Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Valheim'in hoş,
Hoş geldiniz.
Merhabalar.
ikinci bölüm, Valheim'in ikinci bölümüne karşınızdayız. Biz ev şimdi şeyin arazinin dış şeylerini yaptık. Şimdi evi yapıyoruz. Duvarlarını yapıyoruz şimdi. Ersin ağaç kesiyor. Biz de aslanla duvar yapıyoruz.
Aynen öyle. İstasyona çatı gerekiyor.
Şu ben şey yapayım, meşale yapayım şu köşelere.
Evet öyle yapacak.
Malzeme eksik.
Arkadaş, değerli arkadaşlar, bu İran'ın girişi nerede diyecekken buradaymış.
Şuraya ben şurayı kırayım. İkisine kapı yap.
Benim ölüm nerede? Ölüm nerede benim?
Şimdi bir şey derdim de videodayız. Ölünü
Şurada var arkada. O tam burada bak. Bunun altında. Buradan aşağı in.
Karaktersiz. Beyler, bu aslan çok karaktersiz bir insan. Beni ateşe attı.
aynen. Yaktım seni liseli.
Ağaç lazım bana, ağaç.
Git topla lan. Meçin mi var? Eksik mi? Az bana da lazım.
<laughs> Git topla.
<laughs> Ersin iş yapmıyor ki. Anca yatıyor.
Ben gidiyorum ağaç toplamaya baba. Muhatap olmuyorum sizle de. Gece ruh koşusu olan
Şey bir yerlere bir yere stok yapmışsınız sanki. Onları nerede?
ne sto?
Yığın.
Şeyin ağaçlara bakan yerde stok dediğin
Böyle yığın yapıyorsunuz ya. Bir yerlere yapmışsınız sanki, görmüşüm de.
Ruh koşusu diyor bende. Nedir acaba o?
ne?
Ruh koşusu.
Ne bileyim çok öldün ya herhalde. <laughs>
Ölü.
<laughs>
Ben gidiyorum.
Kapıyı kapatalım lütfen.
Şuralara da meşale koyaydın bari.
Tahtam yok ki <laughs> şey.
Nasıl yapılıyor meşale?
Meşale şey mobilyaya geleceksin gene. Orada var meşale.
Şıkır.
Merdivana. Ah.
Ağacı ağaç yok yani.
Allah. Oo, bütün ağaçları devirdim lan.
Ne yaptın <laughs> o adam?
Oğlum bu geyikler ne biçim ses çıkarıyor lan?
Gideyim Altar'ın oğlu Tarkan'a yardım edeyim. Oğlum bütün ağaçları kırıyor. <laughs>
Aha!
Kafana düşüyor.
Siktir, has siktir. Ne oluyor? Benim burası da yok oldu abi.
Ne oldu lan? Abi <laughs> Uğur Uğur.
Oğlum sen de bütün ağaçları yıkıyorsun herhalde.
Ne yapacağız ya? Yıkmayayım mı?
Yok yani tek tek yıkmıyor musun?
Bir tane koydum zaten devrildi anasını satayım.
Ama yıkılmıyor mu? Ersin tam bir ormancıya baksana.
Öyle kardeş.
Köylü çünkü kendi.
Köylü milletin efendisidir kardeşim.
Aa. Bir vuruyor 5 tane ağaç düşüyor.
Köylünün
<laughs> Kaç tane oldu? 4 tane olmuş.
Ben doluyum. Uğur git onları al.
Nerede? Burada mı?
Abi önünde işte devrik görmüyor musun? Aslan yığın yapıyorum buraya.
Sen şeyi eve mi devam ediyorsun? Aslan.
Yo.
Devam edebilirsin. Ha geldi. Gel gel. Gel buraya gel. What? Gel. Gel buraya gel. Hop. Güm.
Ben gidiyorum ağaçları bırakmaya. Bak biri bir kapıyı açık bırakmış.
Ha ne? Aa, dolabı ben yemin ederim tamamıyla unutmuşum. Uzun.
Kapıyı buraya yaptım aslında.
Tamam.
Şu
Ya gözünü seveyim ağaç. Beni bitirdin amına koyayım ya.
taşınız var mı taş? Aslan?
Maalesef bir tane var.
Bende var. Ay, hepsini attım.
Tek tek atılmıyor ya, sıkıntı. Şimdi şu meşaleden şuraya bir tane daha yapayım. Şeyi, merdiveni oraya yapıyoruz. Değil mi?
Evet.
Şu şeyi dikmemiz lazım şu kolondan. Şöyle. Bir tane de buraya.
Merdiven niye bu kadar boşluklu oldu lan?
Biraz önde olmuş sanki. O ne? Bir geyik mi alıyor, domuz mu şey yapıyor.
Önümü göremiyorum ki amın siktimin yerinde ya.
Eline meşale al kanka.
O zaman da saate koymak zor. Koyayım ben böyle.
Yıkarız sonra, sen şunları şey yap da.
<laughs> Şey gibi oldu.
Survivor. Arkadaşlar Survivor hoş.
Ben ormana devam ediyorum.
Üçüncü gün oldu.
Hayır.
Buraya mı yıkıldı? Oha. Evet.
Gidecek vallahi. Hayır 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 hayır. Dön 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 dön. Sana bir şey söyleyeyim mi? Zarar veriyor ya eve.
<laughs> Verir. Merdiveni demin yaptığın yere mi yapacağız?
Yapacağım şimdi. Hayır.
Nereye?
Sana demedim anne.
Güneş doğuyor.
Güzel güzel.
Allah Allah. Destek istiyor herhalde oralara. Kırılıyor oralar.
Olabilir. Şu ortaya bir tane destek koyayım dur. Bir tane de şuraya mı koyayım?
Simetrik olsun. Merdivenin yanına da koy.
Tam şuraya koyayım bir tane.
Aynen aynen olur. Olur olur olur. Tam ortaya. Aynen, tamam. Sıkıntı olmaz. Şimdi yap, yıkılmaz.
İyi mi?
İyi iyi.
Amına oğlu.
Şimdi buradan başlayalım.
Kaç dakikamız olmuş?
13.
Güzel.
Lan aşağıda şeyi kırdım ya. <laughs>
Ha.
Neyi kırdın?
Dış duvarları kırdım lan.
Hadi yapalım mı? Duvar mı yapacağız?
Aynen.
Siz duvarlarda yankılar var. Bana kim taş verecek?
Taş. Dur vereyim gel.
Erol.
Burada mısın? Al bakayım.
Taş var.
Odun.
Ya bu çocuk külliyen zarar bana ya.
Odun kalmadı onun.
Anasını sikim yıkarım evi bak.
<laughs>
Abi dur ya kanka şunu ekleyeyim dur. Abi beter ol amına inşallah yanarsın.
Ne yapıyor?
Bilerek atladım mal. Taciz.
Ben odun kesiyorum.
Sanki sorduk ne yapıyorsun? Ha evet.
Atalım kessene.
Hı?
<laughs> Ya şu stamina olayını çözmemiz lazım. Aa balık buldum lan.
Balık mı buldun?
Aa, burada bir sürü balık var lan. Aa. Tövbe estağfurullah.
Bu evi güçlendirelim. Biraz da kendimize şey yapalım. Şu canavara saldıralım.
Abi silah yapamadık ki daha.
İşte silah yapalım.
Yaban domuz.
Ah yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum. Niye kek gelmiyor bu?
Geyiği kovalıyorum, sıkıştırdım. <laughs> Nereye kaçacağım la? Geyiğe bak lan, denize açıldı.
<laughs> Öyle atlıyorlar denize.
Can korkusu.
Peşine gidersem ölürüm amına koyayım. Yaban domuzları.
Kapıyı bir açık bırakmış. Atıyorum. Var mı Ersin sende taş?
Ben buradayım.
Bak gene yorulmuş.
Kanka
<laughs>
3 tane var bende, vereyim mi?
At at. İki tane lazım at.
Geyik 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 beyler gelin gelin.
Geliyorum.
Canı yarıda.
Geyik mi domuz mu?
Geyik geyik oğlum onu bırak.
Şu mu?
Biraz daha vurdum.
Biz başka geyiği yapıyoruz.
Nerede geyik lan?
Gitti.
Abi 3 tane var şu an yanımda ama. Kestim. Öldürdüm.
Burada bende de var geyik 3 tane.
Ya sudan çık ya. Sikmişim şeyini ya.
O şey tıkanıyor değil mi orada?
Staminasını. Ha, çıkmıyor ya.
Var mı tahta?
Var.
Ver bakayım.
Bir saniye ama dur. Ah.
Kaç tane geyikleriniz var?
Attım, al al. Düşecek.
Dur alayım. Geldi mi? Aldım.
Geyik derisi yok ya. Domuz derisi var bende.
Geyik derisi bende 5 tane var.
Tam beni nasıl gördün ya?
Ne oldu lan, sallanıyor.
Buraya balkon yapacağım.
Bir dakika ne diyor? Tabaklama azkılığı, tezgah geliştirme. Bana o şeyi versene.
Neyi, deri mi?
Deri. Deri hurdalar 20 mi? Şaka yapıyorsun ya.
Biraz tahta keseyim.
Ersin ne yapıyor?
Buradayım ben.
Ersin bilmiyorum, bir şeyler yap.
Yemek yiyeceğim. Oğlum sabah beri ağaç kesim ya. Nankör herifler.
O kesiliyor mu Ersin? Aslan?
Bütün ormanı yıktım amına koyayım.
Ha?
Hala ne yapıyor diyorum.
Dikkat dikkat dikkat. Bu ne lan? Bir tane iki.
Allahu Ekber ya.
He, bir tanesi devrilince öteki sana da gidiyor.
Günaydın.
Ağaç kesmediğim için hiç.
Ersin nasıl 3-4 tane abi?
<laughs>
Ne?
Senin nasıl hani vuruyorduk ya bir tanesine düşüyordu 3 tane falan hani birbirine çarpa çarpa domino taşı.
He. He.
Bu daha yeni öğreniyor.
Cahil.
Cahildi dünyanın rengine mi? Ha.
Şuradan bir yemek yiyeyim de karnım aç.
Ersin oturuyor. Kebap. <laughs> Adam yorulmuş ya.
He, pişince üstüne çıkıyor. Öyle alıyorsun.
Ama sen E'ye basman lazım orada.
Aynen.
Olmuş mu balkon?
Videomuz kaç dakika oldu abi? Evet.
25 dakika oldu.
Tamam. O zaman gelin hepiniz balkona, videoyu bitirelim burada.
Ah düştüm.
Allah.
Helal olsun. Vallahi sana.
Arkadan Ersin ittirdi beni ya.
Hadi lan oradan, daha ben girerken düştün amına koyayım.
Geldim geldim geldim. Hop.
Evet. Öne dönmüyor. Bu oyunun da var ya bazı uysuz şeyleri var.
<laughs> Bak şimdi düşecek aşağı.
Bana bize baksana kanka. Uğur denize doğru baksın, sen bana bak.
Ya siktir et, hadi bitir artık videoyu.
Arkadaşlar bu videonun sonuna gelelim. Biraz aynen ikinci video.
İkinci videomuzun sonu değil mi bu? Üçüncü videoyu isteyenler like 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 like. Videoyu beğenin. Abone olmayı unutmayın.
Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu bölümde
Bu arada şu siyahlı şu arkadaş var ya şu. Şu. Küfür etmek isteyenler şey yapabilir yani, alt küfür yazabilir.
Altar tava ne yapıyor?
Sıkıntı yok. Aynen.
Söverseniz ben de söverim.
Hiçbir şey yapamaz. Kendisi korkaktır. Bak kaçıyor, görüyor musun? <laughs> Kendisi uzun atlama.
Kapı var orada, kapı. Şey orman kaçkını baba <laughs> kapıdan çıkıyor.
Hayvan. <laughs> Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Öyle.